Herkese merhabalar sevgili Kova Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Öncelikle iyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine hep birlikte bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da e, bakınız arkadaşlar. Onları da lütfen es geçmeyiniz. Evet, şimdi kartlarımızı öncelikle oluşturalım bakalım. Evet, beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili kovalara en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bu hafta neler olabilir? Kova Burcu. Evet, Kova Burcu. Olası gelecek. Evet, kova arkadaşlarımı neler bekliyor? Olasılıklar nedir? Haydi bakalım. İlk kartımız, aa ne güzel. Arkadaşlar, asa altılısı. Evet. Çok güzel bir kart çıktı arkadaşlar. Çünkü bu kart e, başarıları temsil ediyor. Sanki bu zaman diliminde güzel başarılara imza atacaksınız. Evet.
Asa altılısıyla. Ee, bu kart çünkü ünlenmeyi bile temsil ediyor arkadaşlar. Hani bir şeyi çok iyi yapıyorsanız, güzel işler çıkartıyorsanız ünlü bile olabilirsiniz. Evet. Ya da bazılarınız için bir rekabet ortamı vardır. Ne bileyim. Ee, bu anlamda da olabilir arkadaşlar. O rekabet ortamlarından e, alnının akıyla çıkmak. Yani e, başarı sizin arkadaşlar. Neyle alakalı olursa olsun. Tabii e, hepimiz için başarı farklı e, durumlarda olabilir. E, bazılarınız için bir iş bulmak olabilir. Bazılarınız için yeteneklerinizi sergilemek olabilir. Bazılarınız için ilişkiler olabilir. E, o yüzden de çok güzel e, bir açılışla geldi kartınız. Tabii kişi de kendine daha e, öz saygılı oluyor bu şekilde. Evet, yani başarılar kazandıkça daha da yükseliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel çıktı. Başarılı bir zaman dilimi dediğim gibi e, var. E, tabii ki bunun nimetlerini de yiyeceksiniz arkadaşlar. Evet. Takdir, öz saygı, kazanım. Çok güzel enerjilerle geldi. Evet. Yani bir şeyi iyi yapıp ve ondan sonra büyük bir başarı sizi bekliyor bu hafta. Ha belki e, olmuştur bile bazı şeyler hayatınızda gerçekten de. Evet. Ün, başarı, kaosun bitmesi. Tabii bu kart kaosun bitmesini de temsil ediyor. Ondan sonra da kişi kendini buluyor. Evet. Ve başarıdan başarıya sanki koşuyorsunuz arkadaşlar. Evet, biraz da dengelere e, bakmak gerekiyor. Majör bir kart çıktı arkadaşlar. Denge kartı. E, denge kartı çıkınca tabii demek ki bazı durumlarla alakalı şu anda hayatınızda biraz dengesizlikler olabilir arkadaşlar. Ama bu kart çıktığına göre e, artık e, o dengeleri tutturacağınız bir zaman dilimi. Evet, çünkü denge nedir? E, denge ölçülülüktür. Bir orta yoldur. Hani belki e, bazılarınız için ilişkilerinizde biraz dengeler şaşmış olabilir. İlişkide biraz iniş çıkışlar olabilir, sıkıntılar olabilir. Hani bunları biraz düzenlemek gerekiyor sanki. Ya da iş hayatınızda bazı zorlu süreçler yaşadığınız için biraz sıkıntı e, olmuş olabilir. Tabii bu dengelere de yansımış olabilir. Yani biraz bir bakmak gerekiyor. Nerelerde ne var? Hani sıkıntı olan e, durumlarda biraz o dengeleri toplamak gerekiyor sanki. Yani bu para konularında da alakalı olabilir. Çok para harcıyorsunuzdur, o dengeleri tutturamıyorsunuzdur. O yüzden biraz e, bunlara dikkat etmeniz gerekiyor sanki arkadaşlar. Ama tabii ki aşılamayacak bir şey değil.
Bir de bu kart uzlaşmaları temsil ediyor arkadaşlar. Ee, uzlaşamadığınız kişiler varsa, küslükler varsa, sıkıntılar varsa iş hayatınızda, ikili ilişkilerinizde olabilir. Uzlaşmaların da bu hafta olacağını görebilirsiniz. Tabii ki her şey denge e, unsurunda gidiyor arkadaşlar. Ha, kendi iniş çıkışlarınız da olabilir bakın. Hani bazen öyle şeyler yaşıyoruz ki e, içimizdeki dengeleri de kaybediyoruz. Dediğim gibi bu kart çıktığına göre demek ki artık bunlara bir bakılması gerekiyor. Ee, ve ondan sonra da tabii o dengeler e, orta yolu buluyor arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Ters çıktı. Evet, kupa dörtlüsü çıktı arkadaşlar. Kupa dörtlüsü durgun bir karttır. Biraz böyle karamsarlığı temsil eder. Hani burada da dengeler söz konusu vardı ya. Biraz böyle sıkıntılı bir süreç sanki yaşamışsınız ya da yaşıyorsunuz hayatınızda. Çünkü burada biraz durgunluk, motivasyonsuzluk. Ee, aslında e, ilk kartınız çok güzel çıktı. Hani bir şeylere imza atmak, e, gerçekten de rüştünü ispat etmek, başarıdan başarıya koşmak. Ama tabii ki bazen hem güzel şeyler yaşıyoruz hayatımızda, bazen de bir şeyleri dengeye sokamıyoruz. Sanki siz şu anda bunun içerisindesiniz arkadaşlar. Hani yaptığım şeyler var, başarılıyım ama şu şu durumda biraz böyle sıkıntılarım var. O yüzden sıkıntılı bir süreç geçiriyorum dediğiniz noktada mısınız arkadaşlar? Evet. Kendimden e, biraz memnun değilim. Şunu yapsaydım şöyle olurdu, bunu yapsaydım böyle olurdu, daha iyi olurdu dediğiniz böyle bir e, durgunluk, bir e, ne bileyim tekrar başa sarma durumları var sanki. Evet, karamsarlık kartıdır biraz, biraz bıkkınlık kartıdır. Tabii bazen iki e, ayrı şeyi bir arada yaşayabiliyoruz. Hani bir ağlıyoruz, bir gülüyoruz, bir seviniyoruz. E, sanki siz bu durumdasınız arkadaşlar. Hem güzel şeyler var hayatınızda hem de biraz başka durumlar tarafından e, biraz da böyle motivasyonsuzluk çektiğiniz sanki durumlar var. Yazarsınız bana da. O mühür kartı çıktı arkadaşlar. Kalbini bir kişiye adamak ve mühürlemek. Ee, tabii ilişkilerde mühürlemek olabilir. Kalbinizi e, vermek olabilir arkadaşlar. Hayatında daima kalıcı şeylerin olmasını istemek. Yani siz şöyle düşünüyorsunuz. Ee, evet, e, ilişkilerimde ben gerçekten adanmak istiyorum, gerçekten sevilmek istiyorum dediğiniz bir noktadasınız arkadaşlar. Ve aynı zamanda sanki bu zaman diliminde hayatınıza gelen kişiler gerçekten de kalıcı kişiler olacak. Hani bir mühürlenme durumu var çünkü.
Evet, mühür kartıyla. Ya da başka durumlarda da olabilir, sırf ilişkilerde değil. Hani bir işte çalışıyorsunuzdur, orada çok uzun süreli çalışmak olabilir, ona mühürlenmek olabilir. Evet, şemsiye kartı çıktı. Bakalım ne mesaj veriyor. Karmaşadan kaçış diyor arkadaşlar. Evet, yine burada biraz bir handikap var. Ee, mücadele ve direnmek diyor. Bazı durumlarla alakalı biraz hayatınızda gerçekten bir karmaşık durumlar var, bir de iyi durumlar var. Çok enteresan çıktı arkadaşlar. Evet, bir şey var ki hayatınızda ondan kaçmak istiyorsunuz sanki. Mücadele etmek istiyorsunuz. Ee, direniyorsunuz sanki bir şeylere. Evet. Yani size iyi gelmeyen bir durum var sanki. O yüzden e, şemsiye kartıyla biraz direnme enerjileri var sanki. Her şeyle alakalı olabilir tabii ki. O arkadaşlar, dümeni ele alıyorsunuz. Evet, dümen kartı diyor ki direksiyonun başına geçmek, kontrolü ele almak. Yani burada biraz ahlanacağınıza, biraz durgunluk ıı, değil de biraz böyle sanki gerçekten dümeni almanız gerekiyor. Evet. Dümenin başına geçmeniz gerekiyor bazı durumlarda, bazı konularda. Evet, güzel, e, güzel kazanımlarınız var ama biraz da sanki burada değişik böyle handikaplar var. Biraz böyle e, bir şeyleri yapamadığınız durumlar var. O yüzden de sanki sıkıntı çekiyorsunuz. Yazarsınız bana da arkadaşlar, çok merak ettim. Enteresan çıktı çünkü. Ama her zaman direksiyonun başında siz olmalısınız. Hiç kimse değil. Eğer direksiyonu bırakırsanız başka kişi kişilerin esiri olursunuz. <clears throat> Evet, gözlemci kartı çıktı. Tarafsızlık diyor arkadaşlar. Bakış açısı diyor ve keşif diyor. Sanki bu zaman diliminde biraz da kendinizi mi keşfediyorsunuz? Farklı bakış açılarıyla bir şeyleri, bakın burada bir köpek mi diyeyim, böyle bir <laughs> hayvancağız. Evet. Böyle e, bakış açılarıyla bir şeyleri gözle, gözlemliyor. Belki siz de biraz gözlemci olmalısınız bu anlamda belki. Kendinizi gözlemlemek, o karşınızdaki kişileri gözlemlemek, sıkıntılar varsa bunlara bakmak, biraz tarafsız olmak. Hani taraf değil de biraz böyle gözlemci olarak kendinize bakmak. Değerli olacak sanki. Çünkü burada da bir keşif var aynı zamanda.
Devam edelim. Aa, destek geliyor arkadaşlar. Burada kocaman bir ayı var. Yanında da yavrusu var. Çok şirin. Evet, size böyle biraz sıkıntılı durumlarınızda, ki burada çıktı arkadaşlar. Sanki çok güçlü bir kişi, çünkü bir ayı metaforu çıktığı için çok güçlü bir kişi size bir destek verebilir bu hafta. Belki veriyordur da arkadaşlar. Bir dayanışma içinde bu bir arkadaş olabilir, patronunuz olabilir, sevdiğiniz biri olabilir, akrabalarınızdan biri olabilir, ee, ne bileyim babanız olabilir, anneniz olabilir, ee, arkadaşlar tarafından destekler olabilir. O yüzden sanki bir e, yardım geliyor size. Yardım ve dayanışma. O sıkıntı, e, sıkıntılı süreçlerinizde. Evet, hazırlıklı diyor bu kartta. Bakalım neymiş hazırlıklı kartı. Formda ol, kendine güven, hazırsın diyor. Evet, burada atıl atıl oturma diyor. Evet, biraz sıkıntıların olabilir ama tekrar ayağa kalkma zamanı diyor sevgili kovalar. O yüzden biraz kendinize bakın, yürüyüş yapın, ne bileyim formda kalın. Biraz hani e, özgüven tazeleyin, kendine güven diyor burada arkadaşlar. Bir şeyler için hazırsın ama atalettesin diyor. Evet, şimdi Tanrıça kartları bakalım ne diyor. Şöyle şu kart geldi. Sessiz zaman dedi. Aa, ne güzel. Arkadaşlar, sessiz zaman geçirmek, kendi kendine olmak çok değerlidir. Çünkü o öngörüleri e, yani sakince e, kendi içinizde bakıyorsunuz. Diyor ki dinlenmek, meditasyon yapmak ve düşünmek için sessiz zaman geçir. Hani burada sanki hakikaten ihtiyacınız var bir şeylerle alakalı, kendinizle alakalı, yapamadıklarınızla, yap-, yaptıklarınızla biraz sanki kendinizi böyle biraz sorgulamanız gerekiyor. Ee, kendi kendinize kalmanız gerekiyor. Evet, soru cevap yapıyoruz. Üç tane kart, e, açıyorum arkadaşlar. Üç karta da sorularınızı lütfen sorun. Aa, ters çıkmış. Evet, şöyle bir daha yapalım. Evet. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart. Şöyle bir bakın, rezone olun. Sorularınızı sorun. Biraz sonra açacağım çünkü.
Evet canlar, hazır mıyız? Açmaya başlıyorum. Birinci kart. Belki dedi, olabilir de olmayabilir de. Arkadaşlar, muallakta. Burada evet dedi sevgili canlar. Burada da beklemeye değer dedi. Bekleyeceksiniz biraz. Eril ve dişil bakalım ne diyor. Eril diyor ki şöyle bakalım. Ben sana beni istediğin için kızgın değilim. Bir gün beni istiyormuş gibi yapıp ertesi gün yokmuşum gibi davrandığın için kızgınım sana. Anlamıyorsun diyor. Evet. Bir daha okuyayım. Ben sana beni istemediğin için kızgın değilim. Bir gün beni istiyormuş gibi yapıyorsun. Ertesi gün yokmuşum gibi davranıyorsun. Ee, bunun için sana kızgınım. Anlamıyorsun diyor. <laughs> Enteresan mesaj. Dişiller ne diyor? Aramızda ne yaşanırsa yaşansın, senin yerin bende aynı. Evet. Evet sevgili arkadaşlarım, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Değerli yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum.